Lezzeti İkramlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Şöyle güzel pastane usulü yumuşacık bir un kurabiyesi yapalım. Ne dersiniz? Hemen şöyle iki yüz elli gram tereyağını tavamızda eritiyoruz. Bu işin püf noktası eriyen tereyağımızı tekrar buzdolabına kaldıracağız arkadaşlar. Ve altına akan suyunu hamurumuzun içine koymayacağız. Evet, tereyağımız eridi. Hemen şöyle başka bir kaba aktarıp buzdolabına gönderiyoruz. Evet, şimdi yoğurma kabımızın içerisinde bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri ile beraber homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. bir su bardağı buğday nişastası kullandım ben. bir paket vanilya ve gördüğünüz gibi tereyağım dondu. Altına biriken suyu döküyoruz başka bir yere. Donan tereyağını yoğurma kabına alıyoruz. Ve kontrollü bir şekilde ara ara un ekliyorum arkadaşlar. Herkesin un markası farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü azar azar ekleyerek yoğuralım. Şöyle yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Sert bir hamur olmasın. Şekil veremezsiniz bu sefer de, dağılır çünkü. Evet. Kalanını taşın üzerinde yoğuruyorum arkadaşlar şöyle. Ve eşit parçalara ayıralım. Hemen şeklini vermeye geçiyoruz. Şöyle uzatalım arkadaşlar. Hemen bir çatal yardımıyla üzerini çiziyorum. Ve eşit parçalara ayıralım. O kadar yumuşak oldu ki hamurum. <laughs> Keserken bile tık tık. Hemen kalan hamurları da aynı şekilde yapıyorum. Çatalla çizip yine herhangi bir aparatla eşit parçalara ayırıyoruz arkadaşlar. Hamurun iç dokusunu göstereceğim size. O kadar güzel oldu ki bakar mısınız? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, çok güzel görünüyor. Lezzeti de şahane oldu bu arada hamurun. Tepsimize dizelim arkadaşlar. Bu arada fırını yüz seksen derecede ısıtmaya başlayalım. Ve fırına gönderiyoruz. Evet. Pembeleşinceye kadar pişirelim arkadaşlar. Benimki bir tık fazla kızardı. Siz biraz daha az kızartın. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Çok güzel oldu. Lezzeti şahane bu arada. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bakın, kıyır kıyır yumuşacık oldu. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Lezzeti İkramlar YouTube kanalımı takibi almayı unutmayın arkadaşlar. E, tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza da talibim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.